Merhabalar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle istek üzerine toka çalışması yapacağım arkadaşlar. Çok kolay, örgüye yeni başlayanlar bile rahatlıkla bu modeli değerlendirebilir. Onun için bir tane ipim var. Şöyle değişik bir yeşil. Bakalım ipimin markasını hatırlamıyorum ama evet, Retrofil'in ipi. Bununla öreceğim. Sizler istediğiniz ipi kullanabilirsiniz. Çünkü iki sıradan oluşuyor. Çok az ip gidiyor. Bir de şu şekilde toka aparatlarımız var. Bunlar da internet sitelerinde, tuhafiyelerde satılıyor arkadaşlar. Tek olarak da alabilirsiniz. Toplu da alabilirsiniz. Boyut boyut. Ben şöyle 5 santimlik toka aparatı kullanacağım. Sizlerin çocuğunun kullandığı tokalar varsa onları arta kalan iplerinizle örüp yine tokayı yenilemiş bir vaziyette çocuklarınıza da hediye edebilirsiniz. Örüp satış yaptığınız sayfalarınız varsa koyup aile bütçesine katkı sağlayabilirsiniz. Hediye olarak çalışabilirsiniz. Yapımı çok çok kolay arkadaşlar. Tığ olarak elinize yatkın tığ kullanın. Ben de 2 milim ile öreceğim ve makasımız var. Sizlerin de malzemesi hazır ise hemen detaylı anlatıma geçiş yapalım. Hepimize kolay gelsin. Örgüme bir tane zincir çekerek başlıyorum arkadaşlar. Zincirimi çektim. Aparatımı aldım. Bakın şöyle yönünü şu şekilde tutuyorum. Şu kısımdan tığımı geçirdim. Ve bir tane sıkı iğne ördüm. Bir tane. 1, 2, 3 zincirimi çektim. Aparatımın yönünü çevirdim. Ve diğer taraftan tığımı geçirdim. İlmeğimi aldım, kapattım. Aynı yerden tekrar tığımı geçiriyorum. İlmek aldım, kapattım. Tığımı geçirdim, ilmeğimi aldım, kapattım. Bu şekilde burayı dolduracağım. İster kapalı şekilde yapın, İsterseniz şöyle aparatı açıp altından rahatlıkla tığınızı geçirip örebilirsiniz. Şu kısma kadar gelelim arkadaşlar, dolduralım. Herhangi bir sayı vermiyorum. Sizlerin kullandığı aparatın boyutuna göre veya ipinizin kalınlık, incelik seviyesine göre sık iğne sayısı değişecektir. Önemli olan alttaki kısım gözükmesin. Böyle sıkı bir şekilde yan yana, üst üste de durmayacak şekilde şöyle üstten bakın şuradaki zincirler güzel gözüksün. O yüzden herhangi bir sayı vermiyorum. Yukarıya kadar sıkı iğnemize devam edelim. Tepe noktasına kadar geldim arkadaşlar. Burada tekrar devam ediyorum. Bakın şu şekilde tuttum. Tığımı yine aparatın altından geçiriyorum. Burayı yine sıkı iğne ile dolduruyorum. Ekstra şekilde sayalım. 1, 2, 3, Ve 4 tane veya 5 tane yeterli olacaktır. Tam tepe noktasına 4 veya 5 tane sık iğne ekleyebilirsiniz. Burada zincir çekmiyorum. Zincir çektiğimizde alttaki zemin gözüküyor. O yüzden zincir çekmiyorum. Olabildiğince burayı sık iğne ile doldurun. Ben ipimin durumuna göre 4 tane doldurdum ve devam ediyorum. Yine aparatın altından geçerek şöyle kapatayım aparatımı rahat örmek adına. Tığımı alttan geçiriyorum. Burayı da dolduruyorum. Şuradaki arttırma kısmı hariç burada kaç tane sık iğne çalıştıysanız tam karşısına da aynı sayıyı çalışmanızı öneririm. 20 tane ördüyseniz burayı da 20 olarak yapıyoruz. Şuradaki arttırma kısmı hariç, tepe noktamız hariç. Sıramızın sonuna kadar burayı da dolduralım arkadaşlar. Evet, aşağıya kadar geldim, sık iğnemi yaptım. Bakın burada başlangıç zincirini şu şekilde alıyorum. Ve yine sık iğne yapmaya devam edeceğim. 3 zincir çekmiştim. Onun altından tığımı geçirdim. 1 2 3 4 5 6 tane yaptım. Sizler kullandığınız aparata göre, ipe göre, tığınıza göre sayıları değiştirebilirsiniz. 6 tane sık iğne de buraya yaptım. İlk sık iğne üzerine battım. İlmeğimi kaydırdım. Birleşim sağlamış oldum arkadaşlar. 1, 2, 3 zincir. İlmek doladım. Aynı sık iğne üzerine battım. İkili trabzan. İlmeğimi doladım. Bir sonraki sık iğne üzerine geçiş yaptım. İkili trabzan. İlmeğimi doladım. Aynı sık iğne üzerine tekrar batıyorum. İkili trabzan. İlmek doladım. Bir sonraki sık iğne üzerine geçiş yaptım. İkili trabzan. İlmek doladım. Aynı sık iğne üzerine ikili trabzan. Yani burada her sık iğne üzerine iki tane ikili trabzan batacağım ben. Tokayı daha volanlı isterseniz aralarda üçer tane de batabilirsiniz. Modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Sık iğnelerin üzerine ikişer tane veya isteğe bağlı üçer tane ikili trabzan şeklinde örüyoruz. Bakın ördükçe volanlaşmaya başlayacak.
Şöyle bir göstermek istiyorum arkadaşlar. Bakın her sıramızda ben çift olarak batıyorum. Aralarda üçerli de batabilirsiniz istediğiniz yerlerde. Böyle modelimiz volanlaşıyor. Kendiliğinden volanlaşıyor, desen alıyor. Yine tepede de aynı şekilde devam edeceğim. Tepe ve arka kısımda. Modelimiz çok çok basit. Herkesin rahatlıkla örebileceği ve çok az ip giden bir çalışma. Bakın yine aynı sık iğne üzerine iki tane battım. Bir sonrakine geçiş yaptım. İki tane batıyorum. Burası da volanda olsun derseniz, burası oval olduğu için, yine arka kısım oval olduğu için üçerli batabilirsiniz. Tepede ve arkalarda üçerli batabilirsiniz. Tercih sizin. Bu kısım düz dursun derseniz, fazla volan olmasın derseniz ikili batabilirsiniz. Ben yine bu kısıma ikili battım. Aynı şekilde devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi sıra sonuna kadar örelim. Sıra sonunda tekrar görüşelim. Sıramın sonuna geldim. Bakın burada ilk trabzan üzerine battım. İlmeğimi kaydırdım. Bir zincirimi çektim. Ve ipimi kesiyorum. Şimdi örgümü çevirerek buradaki ipi alt zeminde tığımın yardımı ile saklayacağım arkadaşlar. Bu arada tokamızın arka kısmını, şu kısmı evinizde silikon varsa şu şekilde sabitleyebilirsiniz. Yoksa da bakın şurada minik bir delik var. Yine kendi renginden tutturabilirsiniz. Eğer bu kısmı şöyle düz dursun derseniz ister dikiş ile burayı sabitleyin, isterseniz silikon varsa da onu da tercih edebilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tokamı tamamladım. Diğer eşini de yaptım. Çift olarak çalışacaksanız aynı sayılar üzerinden yaparsanız daha şık duracaktır. Şöyle kendiliğinden volanlaşıyor. İki sıra daha çok kolay, çok az ip giden bir çalışma yaptık. Sade bir çalışma yaptık. Dilerseniz yine üzerini farklı objelerle süsleyebilirsiniz ama ben bu haliyle daha çok sevdim. Hemen şöyle kartıma da takayım. Kanalımda yine birbirinden farklı toka çalışmaları olacak. Çalıştığım modellerimi de göstermek istiyorum arkadaşlar. Farklı modellerimiz de gelecek. O yüzden kanalımıza ücretsiz abone olmayı ve zil butonunu aktif hale getirmeyi unutmayın. Yine bir diğer tokamı da göstermek istiyorum. Bakın bu da çok kolay. Yine bu da iki aşamada çıkıyor. Sade tokaları seviyorsanız bunları tercih edebilirsiniz. Yine bir diğer tokamızı da göstermek istiyorum. Bunların yapımları kanalımda mevcut. Yine sizler için farklı modeller çalıştıkça onları da paylaşmaya devam edeceğim arkadaşlar. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki çalışmamızda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.